Adı Gül Yonca. 2022 yılının 3. tayı. Doğum tarihi 2 Ocak 2022. Babası Kurtça Bey, anası Zeugma. Bu tayımızın cidago yüksekliği 149 cm, göğüs çevresi 181 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır dişi tay olup, Afşıntay isimli tayla babadan, Bordo Mavi, İremim ve Yağız Eren isimli taylarla anadan kardeştir.